Gel abi. Blue Pot'ta basalım. 1495 değil mi? Tamam doğru. Doğru doğru. Çarda bir problem yok. İlerliyoruz chat. Chat ilerliyoruz ulan, heyecanlandım amına ki. Gel lan buraya Rush. Rush gel buraya, Domenico geliyor Rush. Rush kaçma gel. Oo Schwarz gelme. İlk kilim kim olacak onu? Aa öldü amına koyayım, slide atmaya çalışıyor. Amına ki lan öl. Lan öl. Ölmüyor lan chat. Vallahi ölmüyor. Gel buraya gel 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 gel. Kaçma gel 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 gel. Gel, gel buraya. Gel buraya lan lan vur. Vur. Püh. Amına ki lan canı inmedi. İlk kilimiz kim olacak? Hadi bakalım. Beyler benim şeyim nerede ya? Aa Dex takı yoktu değil mi? Vay amına koyayım. Beni gören geliyor. Ya bir dur az siktir beyler, trollenme. Bak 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 bak. Gelir gelmez Ghost. İlk biz mi öleceğiz yoksa? Bak şu Dream King var ya, ona şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ona Domenico bu sonra geldiği için bir rezil edeceğiz. Dream lan Malis mi geldi, ölebilirim. Az siktir slide slide bana çekme. Gel Dream King bir gel. Bir gel sana Domenico'nun tadını göstereceğim. Gel sen gel. Gel Dream gel. Gel demek Price alıp yayın göstersin ha. Domenico'nun ilk gününde lan ölme. Ölme. Ölme Dream gel oğlum. Gel oğlum yanaş yanaş, sana bir yalandan rezil. Yanaş yanaş devam et. Devam et Dream. Devam et. Hazır mısın Dream? Hazır mısın? İlk kilim oluyorsun. Hem de 6 vs 1'de geber. Amına ke. Sana da bir 75 atamadım. Kaç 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 kaç. Bir slide. Schwarz gel. İçimde bir asas daha var ya. O kim amına? Var rezledi bir daha. Bir daha bir daha bir daha. Buna 75. Slide. Amına koyayım. Nerede o? Burada bir yerde. Neredesin lan Dream? Neredesin lan? Lan nerede o? Aha bu mu lan? Lan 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 gel gel. Domenico'dan kaçmaz gel. Lan atak kırma. Amına koyayım atak kırma. Kaç Murat. Kaç. Gel kovala. Kovala. Dream devam et. Dream devam. Lan Domenico'yu kestiler. Dream gel. Dream'i biraz korkutmam yok mu peki? Gel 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 gel. Daha sizin atacağınız illüzyonunuz Dalis geldi. Bir kür atıyoruz. Gel sana bir spike. Bir törs. Warrior vurmasın ölürüm. Warrior vurmasın ölürüm. Kaç kaç. Devam et Dream. Sana daha neler yapacağım. Devam et Dream'ciğim. Devam devam. Koşun lan, bana okçu mu vuruyor bu kadar? Vay amına koyayım ne demeç atıyormuş. Devam Dream'cim devam. Warrior. Mikey'e koş. Dream gel. Gel Dream gel sana da. Priest Malis mi attı? Priest'cim yapma böyle şeyler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kaçmayın beyler. Yanaşın. Yanaşın arkadaşlar. Kaçmak ay amına okçu çok vuruyor ya. Canımı çok indiriyor, dönemiyorum. Gel buraya gel. Gel buraya Dream. Seni bir daha rezil edeceğiz. Priest ölür mü? Priest kestim. Kestim kestim. Kestim abi kestim %90. Ölecek. Elini düşürür müyüz? Bırak onu bak. Bir anda Dream'e bir döneceğim. Kaçmış gibi yapıyoruz. Malis gelecek. Dön. İllüzyonunu sikim. Tüm pozisyonu sikti şu an. Gel Dream. Dream gel. Öldün çık kanka. Öldü. Lan ölür mü lan? Ölür mü lan? Hadi Murat. Gel lan buraya Price. Gel buraya gel. Gel buraya amına ki. Gel buraya. Beni siz delirttiniz ulan.
Vurun lan. Vurun. Bu bana vurmuyor. Gel buraya okçu. Bu ölmez beyler. Dream'i alacağım ya. Dream'e 100 oldum beyler. 75 attı. Ya 75 de attı. Az siktir. Güzel. Lan o neydi? Kör attı. Dream'i beyler. Şimdi mahvedeceğiz Dream'i. Mahvedeceğiz. Dream öldü amına koyayım. Aha Tor yedi. Tor yedi. Gel buraya. Sen benimsin. Vortex kesti. Lan kaçmayın. Kaçmayın. Bunu ben keseceğim beyler. Bu adam o yüz... Ay amına koyayım. Ton attı. Sağa yürü. Sağa yürü. Sağa yürü Ferdi. Sağa yürü. Sadaret demiş ki Muro 3 parça mitril var, 8'e atılacak PK bitince bak demiş, 100 TL donate atmış. Eyvallah Sadaretçi İdris, teşekkürler. İdris mitrilleri basarız. Şu billi DB yiyecek herhalde, öyle görünüyor. Hadi abi ben buraya tek atarım. Bu ölecek şimdi değil ama. Şimdi vurmuyoruz chat. Doğru zaman. Doğru zaman. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Bir saniye. Kimi kesebilirim? Bu adam ölür mü? Yok. Abi şu adam ölecek. Şimdi öldü bu. 2 yiyecek. Tek yedi. Şu da bende. Gel buraya. Asilzade'yi bırak. İkisini de aldık. Quattro geldi. Quattro'ya vurmasam mı? Bu adam bize vurmuyor. Gel, gel sen buraya. Diğeri de bak şu okçuya bir slide beyler, uçuyoruz. Lan billi billi asas diye Quattro'ya atma kanka, ölmez o adam. Şunu keseceğim. Bu oyun akıl oyunu. Sen de geber. Sıra şu asasta, gel buraya Asil. Asilzade gel buraya. Bana DB gelecek arkadaşlar Quattro'dan. Ananı sikim, mageler geldi. Mageler geldi. Hayır hayır. Kanka bir 10k be. Siktiler belamı. Bak gelip siktiler belamı. Mage zıplayacak arkadaşlar. DB yesin yiyor. Bizim mage billedi price. At, at artık. At artık, yetişemiyor. Aa Dream of Kings. Lan DB'ydi adam. DB'ydi. Tamam şu Dream'i bir ben bir belasını sikim beyler. Bir durun. Bir durun. Nerede o kutsal Priest? Sen gel buraya. Şu Priest DB'ye de buna dönecek diğer asas. Vur abi. Öldü. Gel buraya asas. Lan kül lazım. Kül lazım.
Bro 3 parça MYT'nin var 8'e açılacak VS bitince bak.
Kül lazım. Beyler bana DB atıyorlar. Beyler keseceklerin Asilzade beni kesmişti değil mi bu adam? Asil merhaba, hoş geldin. Ben Domenico. Selam. Asil tek yedi. İlerliyoruz aga. Bak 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 bak. Bizi amına koyayım mageler. Şunu hemen çalayım abi. Şunu hemen çalıp döneceğim. Gel buraya. Ya oğlum bu illüzyonu atmayın lan. Bu illüzyonu atmayın lan. 75 ananı sikim ne oluyor?
Domenico Reis ilk sesine 7 KNP kasman yok mu?
Toriye'de bu öldü beyler. Bu öldü. Sen geber. Gel buraya göllüm. Göllüm. Kör tut, kör tut Muro. Kör tut Muro. Lan kaçmayın. Gel buraya gel. Oğlum ton atıyorlar ya. Bu arkamdan kim geliyor? Flame'miş adam. Krallığa ne kadar var lan chat? Krallığa ne kadar var? Flash bas flash yok beyler üstümde. Beyler şimdi burayla bir dans edeceğiz, tamam mı? Domenico'nun gelişini bu arkadaşlara bir göstermemiz lazım. Selamun aleyküm beyler. Ölmeyecek. Ananı sikim loopları varmış 75. Ben ölmem kitlenmediğim sürece. Ölmem beyler. Ben çarı DB'ye kür aldık ikisine birden. Priest akıllı bu arada. Kime tor attı o? Asas Torment yedi. Ölmez. Kül lazım. Ölmem abi. Kolay kolay ölmem. Dönüp buradan 2 kill alacağım ben. Rahat olun. Şu adam ölecek. Öldün sen. Birli DB yedi. Şunu bir keseyim. Birli DB yedi. Öldü. Şu Asas'ı alacağım ya. Asas kalk siktir git buradan. Sıra kimde? Şu Priest'te. Bu da bende kalır mı lan?
Gel lan bıçak bıçak bıçak. Okçu vur biraz daha. Ay amına koyayım, varıyor des attı, tek attı. Kanka gel buraya şimdi, sadece doldur be Ferdi. Gel gel, Domenico'nun gelişini bir gösterelim. Amına koyayım kuruyan gene gel. Ferdi tor at Ferdi, ben geleceğim sana Ferdi. Tor atacaksın, geri geleceğim. Ezik. Tor at şuraya. Toru oturttur oraya, ben geleceğim sana. At şu toru. Sen adamsın. Price'da değdi deme tor. Sen geber. 1.75 geliyorum Ferdi sana. Ferdi geliyorum üstündeki asasa. Amına koydum o kuruyanı. Öldürme Ferdi, öldürme. Asası DB attı. 10k. Ferdi 10k at, dönüp keseceğim. Hadi. Hadi. Çok iyi, gel buraya gel. Sen DB yedin değil mi? Gel buraya, üstüme gel. Amına kesen gidip beni presime vurup siktir git, öldü adam bu arada. Hadi bir slide. Ananı sikim neler oluyor. Hadi lan bir 10k daha. Şuna yalandan vur. Abi CP bitmeden vurabilir miyim? Dön şuna. Kuruyan ölür mü? Ölmez. Amına koyayım öldüm. Zehri öldüm. Ferdi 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 Ferdi. Amına koyayım ölüyorum ölüyorum. Kaç Murat. Kaç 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 kaç. Bu ders onlara yeter bu. Onlara yeter bu chat. Şimdi yeniden mi döneceğiz? Yeniden gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Uçar kolay ölmez arkadaşlar. Amını sikim. Yayını gören gelmiş. Ben nasıl gireceğim buraya? Gel gel gel. Aman ya. <laughs> Server geldi. Aha bizimkiler saldırdı. Şimdi siktiğim. Sen öleceksin zaten. Kal. Gel buraya kuruyan sana gıcık oldum oğlum. Şimdi sıra abi, buradan 2 kill çıkaracağım. Durun durun chat. Burada warrior var. Parti vs atıyor. Şunu çalacağız. Hedef bu adam. Bu ölmez. Gel buraya. Bu da ölmez. Şurada master'ı mı öttü birinin? Az siktir, yakalayamadım. Panchos öldü beyler. Bende kalacak. Öldü bu adam. Şimdi bekliyorum. Şimdi bekliyorum. Şimdi. Vay amına koyayım. Vay amına koyayım. Adam nereye uçtu? Gel buraya. Okçu gel buraya. Sen geber. Öldün kanki, öldün. Öldün. Toğun at lan. Tüh, KS yedik. KS yedik. Security gel buraya. Security de öyle. Lan diğer varıyor. Diğer varıyor. 2 yiyecek. Hadi lan doldurun lan. DB kim yedi? DB şu Priest yedi. Tek yiyecek. Vay amına koyayım. Toğun atıyor. Panchos gel. Panchos çok dayandı lan bu adam. Security hala burada mısın lan? Hala burada mısın lan Security? Bunu benim kesmem yok mu peki chat? Bunu benim kesmem yok mu? Gıcık oldum bu adama. Devam. Devam security. Sağlam bir arkadaşımız. Devam. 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 Rail aldım. Rail aldım. Gel buraya. Gel buraya mage, zıplayacağım mı lan? Bu herhalde LR değil. Asası var. Siktir et. Bir şey olmaz. Gel lan buraya. Oğlum ton atmayın. İzyon atmayın lan. Ton atmayın lan. Ton atmayın lan. Su Priest öldü ton atmazsa yüksek ihtimal. Ton atmazsa ölecek. Ölme lan. Ölme lan şimdi. Gel lan buraya, sıra sende mi? Gel Dream, sana gıcık oldum. Sağdan gelen adamlara güvenecek yüksek ihtimal. Mage mi onlar? Mage. Dream ne yapıyorsun amına koyayım? Yürek mi yedin ya? Ton attı. Beyler mageler var orada. Kaç. Kaç abi. Kaç soldan. Kaç. Kaç. Şuradan 2 mage çıkarıyorum arkadaşlar sizin için. Şu adam öldü yüksek ihtimal. Gel buraya. Hop. Selamun aleyküm. Amına koyayım uçarak kestim. Dönüp bir 75 atmam yok mu? Az siktir. Ölme lan. Ölme lan Murat, bir 2K can. Ölme lan amına koyayım. Ölme lan. Helal lan sana. Ölme lan. Oğlum çok kötü. Anasını sikim server vuruyor.
Server vuruyor amına koyayım. Harbi gaza geldi. Herkes gaza geldi chat. Panchoslar gene geldi. Panchos kilitlenince şu Gamer'ı bir alalım abi. Gamer gel buraya. Panchos'un canı inmez ya, sanmıyorum var ya o. Sağdan mele geliyor. Ben bunu kesip kaçarım ya herhalde. Adamlar beni sikmeye geliyor beyler. Beni sikmeye geliyorlar. Lan bu adam bende herhalde. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Gel buraya, gel buraya BP gel. Selamun aleyküm. Sana bir uçan spike. Oğlum bizim Priest ölüyor. Gel. Geldim geldim geldim. Bu da öldü. Geldim kardeşim. Sen üstündeki var ya torat, gerisi bende ya. Panchos da ölür. Lan kese atmayın lan. Yapmayın lan. Ya buraya. Ya buraya bir slide. Kitlenecek lan o adam. Kitlenmedi mi? Kim bu? Ya buraya gel. Scarlet. Scarlet bıçak bıçak bıçak. Gerek kalmadı.